Hayırlı sabahlar kıymetli seyircilerimiz. Paris Name programımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine e, çok güncel ve çok sorulan sorularımızı konuklarımıza sormaya devam edeceğiz bugün de. Ömer, Ömer Atilla Ergi hocamız bizimle. Hoş geldiniz Ömer hocam programımıza.
Evet, hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız e, Amine Hanım?
Elhamdülillah, sağ olun abi, sizlerden iyi olduk inşallah. Bir önceki programımız çok güzeldi, verimliydi bence. Çok e, güzel açıklamalarda bulunmuştunuz Ömer hocam inşallah. Bugün de benzeri bir soru sormak istiyorum ben size. Şöyle, Allah'ın varlığını ve birliğini, e, yani bizler kabul ediyoruz tabii ki, hani inandık elhamdülillah ama hani e, bilimsel olarak da Allah'ın varlığı ve birliği e, ispat edilebilir mi?
Buyurun.
Bir inanmayan bir insan için ya da hani bizler için de belki böyle bir kanıt ve bir e, ispat yapabilir miyiz Ömer abi?
Hı. Hı. Aslında son zamanlarda gerçekten çok sorulan bir soru bu.
Hı.
Ee, özellikle akademik dünyada da soruluyor bu. Ee, bilim adamları da, bilim insanları da e, soruyorlar bu soruyu. Ee, daha çok e, sormaktan çok şöyle bir şey söylüyorlar. Ee, Allah'ın varlığı bilimsel olarak ne ispatlanabilir ne de e, inkar edilebilir.
Hı.
Yani böyle bir e, iddiada bulunuyorlar. Eğer bu şekilde bu iddiayı siz e, mesela deneysel yol olarak düşünüyorsanız, mesela bir labora-, laboratuvarda test yapar gibi, e, bizim bildiğimiz empirical data diyoruz. Yani bilimsel araçları kullanıp ispatlama gibi bir e, şekilde düşünüyorsanız bu mümkün değil. Çünkü Cenab-ı Allah madde ötesi, her şeyi maddeyi var eden, zaman ve mekandan münezzeh olan bir varlık. Onun için onu biz deneylerimizle ispatlamamız mümkün değil. Fakat biz teorik fizikle veya teorik bilimle Cenab-ı Allah'ın varlığını ispatlayabiliriz. Fakat şu çok önemli bir konu, muhakkak bunu ifade edeyim. E, ateizm örneğin, ateizm kesinlikle bir bilimsel veriye dayanmaz. Yani Cenab-ı Allah'ın varlığını bilimsel verilerle inkar etmeniz mümkün değildir.
Hı.
İspatlayamazsınız.
Abi ben Ömer, Ömer Hocam yani araya gireceğim ama çok önemli geldiği için şöyle, hani dediniz ki Cenab-ı Hak zaten sonsuz bir varlıktır ve deneysel e, veriler de daha çok sınırlı ve belirli alanlarda yapıldığı için tabii ki biz bunu deneyle bir şekilde ispat etmemiz mümkün değil ve de hani biz de çünkü dediğiniz gibi bence de çok bu yani yanılabiliyoruz, hani ateiz, kes, ateizm de dediniz, kesinlikle bilimsel bir e, altyapısı yok dediniz.
Hı. Hı. Hı.
Bizde böyle bir yanlış inanış var ama bu şundan kaynaklanıyor.
Hı.
Hani genelde istatistiklere bakılınca, yanlış biliyorsam lütfen beni düzeltin.
Hı.
İstatistiklere bakıldığı zaman genelde bilim adamlarının daha çok ateist olduğu söyleniyor. Hani ondan dolayı sanırım böyle bir yanlış belki de bize bir kanı oluyor.
Doğru, doğru.
Belki onu karıştırmamak gerekiyor o zaman.
Esasında ben son baktığım istatistiklere göre yüzde elli dört civarında, yani yarı yarıya yakın, yüzde elli dört civarında ateist olduğu söyleniyor. Fakat benim kanaatim şu ki gizliyorlar. Hani bir yüce bir varlığa inanıyorlar, çoğu gizliyor.
Hı.
Çünkü maalesef bir tabu haline gelmiş. Yani bir dine inanmak, Allah'a inanmak, özellikle akademik dünyada bunu bir iddia ettikleri zaman hemen dinci, gerici gibi bir yaftalanıyorlar.
Evet, aynen. Hı.
Onun için böyle pek söylemeyi istemiyorlar. Ben çok tanıdıklarım da var akademik dünyada, böyle bahsetmiyorlar Allah'tan. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Esasında Allah'ı inkar eden insanlar bile Allah'ı inkar ederken Allah'ın var olduğunu söylemiş oluyorlar. <laughs> Bak çok ilginç bir iddia bu. Çünkü hiçbir insan var olmayan bir şeyi inkar etme ihtiyacı duymaz. Bakın bu çok ilginçtir.
Evet.
Size komik bir şey söyleyeyim burada. Ben mesela size desem ki Trapastukus diye bir şey yoktur desem. Ne o biliyor musunuz?
Yok.
Hiçbir şey. Şu anda kafadan attım.
Bu ihtiyaç. Hı.
Kafadan attım şimdi ben bunu. Öyle bir şey yok. Fakat ben niye böyle bir şey söyleme ihtiyacı duyayım ki? Yani niye çıkıp bir sürü bir şeyler yazmaya çalışayım bu yoktur diye? Yoksa zaten yoktur. Yani bir şeyi insan inkar ediyorsa esasında o şey vardır, ben kabul etmiyorum diyordur. Felsefede bu böyledir.
Hımm.
Çünkü ben ateistler için şöyle diyorum, yani ateist arkadaşlar diyelim esasında. Çünkü bana göre onlar hepsi ümmeti Muhammed sayılır. Ümmeti Muhammed'i biz ikiye ayırıyoruz. Ümmeti davet, ümmeti icabet. İman edenler icabet etmiş insanlar. Diğerleri de onun ümmeti. Henüz icabet etmemiş. İnşallah Allah nasip eder. Fakat onlar kelime-i tevhidin yarısını söylüyorlar. La ilahe diyor. Sadece illallah diyecek. Yarısını <laughs> söylüyor zaten. Yani bir tamamlasa o da iman etmiş olacak. Yani sizin dediğiniz gibi nedense insanlarda şöyle bir kanaat var. Sanki bilim Allah'ı reddediyor gibi. Halbuki tam tersine. Mesela bir iki örnek vereyim size. Bir varlık ne olursa olsun bu kainatta herhangi bir varlık, isterse bir yıldız olsun, bir atom parçası olsun, bir canlı olsun, varlık ne olursa olsun kendi varlığını izah etmeye mecburdur. Veya hani onun nereden geldiği, nasıl oluştuğu bilimsel olarak izah gerektirir. Bu çok ilginç bir şey. Ve bir misal arz edeyim, analoji arz edeyim size. Diyelim ki siz mesela Sahara çöllerinde veya Antarktika, Antarktika'nın tam ortasında hiç canlıların olmadığı bir yerde böyle keşif yapıyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Karşınızda kocaman böyle metalik bir küre çıkıyor.
Yani düşünün, Antarktika'nın ortasında metalik bir küre. <clears throat> Siz kendi kendine dersiniz ki ya bu buraya nereden gelmiş? Kim yapmış bunu? Hiçbir bilim insanı demez ki ya nereden geldiyse geldi, çok güzel bir şey, evime götüreyim bir kenarda süs olsun. Kimse bunu demez. Hemen araştırmaya başlar gerçek bilim insanıysa. Bu nasıl geldi buraya? Kim yapmış bunu? Nereden gelmiş, değil mi? Şimdi siz bakın mantıken o küreyi boyutlarını büyütün, dünya kadar yapın. Soru değişir mi? Nereden geldi bu küre? Aynı. Peki dünyadan da büyütün, kainat kadar yapın. Koskoca bir küre. Milyarlarca ışık yılı kalınlığında. Siz gene aynı soruyu sormanız gerekiyor. Bu nereden gelmiş? Şimdi bilimsel olarak biz bugün biliyoruz ki kainatın bir başlangıcı var. Artık ispat edildi bu. Hiçbir bilim insanı buna karşı çıkmıyor. Fizikte bakıyoruz, astrofizikçiler model yapıyorlar kainatın ve geriye doğru gidiyorlar kainatta. Öyle bir noktaya geliyorlar ki biz buna Planck sınırı diyoruz. Big Bang'in olduğu an. O sınırdan ön, ötesine veya öncesine bir adım atamıyorlar. Diyorlar ki bundan bir adım önceye gidersek biz ne madde kalıyor, ne uzay kalıyor, ne atom kalıyor, ne boşluk kalıyor, ne de zaman kalıyor. Her şey yok oluyor. Şimdi bilimsel olarak da bir şeyin yoktan var olması mümkün değil. Sebep lazım ona. Çünkü kainatta bilim der ki her şey bir kozalite zinciri için, içinde işliyor. Yani her sonucun muhakkak bir nedeni var. Nedensiz bir sonuç olmaz. Neticede siz bu Big Bang modeline de baktığınızda on üç nokta sekiz milyar yıl önce olduğu tahmin ediliyor. Ona baktığınızda Big Bang'in kendisi de bir sonuç. Peki bunun nedeni ne? Ona, ona da bir neden lazım. Fizik kanunları olarak biz ona bir neden bulamıyoruz. İlim ona bir neden bulamıyor. İşte onun yerine biz diyoruz ki teoloji kanunlarıyla işin içine giriyoruz. Sahneye diyoruz ki onun nedeni var. Onun nedeni müsebbibül esbab. Yani sebeplerin sebebi. Onun nedeni var. Siz esas inanmıyorsanız bilimsel olarak bunun böyle olmadığını ispatlayın. Mümkün değil. Esasında hani bir şey vardır ya, e, kanunda, hukukta da vardır bu. Müddei iddiasını ispatlamakla mükelleftir. E şimdi birisi diyorsa yok Allah yok diyorsa haşa, o zaman ispatlamakla mükellef. Çünkü milyarlarca insan var diyor. Bir sürü de, de, bir sürü de delil var diyor. Ee, bir son olarak bir tane daha belki misal vereyim size. Zamanımız yeterliyse. O da kainatı araştırdığımızda biz, evreni araştırdığımızda her maddenin varlığının iki türlü varlığı olabileceğini görüyoruz.
Tabii.
Varlığın bir çeşidi e, <clears throat> Tah-, tahmini veya ihtimal diyelim en güzel kelime veya olasılık da diyebiliriz Türkçe'de. Bir varlığın varlığı ya olasılıktır, yani ihtimaldir veya gereklidir. Şimdi kainatı biz araştırdığımızda mesela küçücük atom parçalı, parçacıklarından tutalım, kuarkları diyelim, elektronları diyelim, nötron, protonları diyelim. Hangisini araştırırsak, kara deliklere kadar, galaksilere kadar, nebulozlara kadar ve dünyadaki bütün canlılar ve, ve doğadaki gördüğümüz şeylere kadar hepsini araştıralım bilimsel olarak. Bunların hepsinin biz sadece bir ihtimal olduğunu görüyoruz. Ne demek bu? Yani var da olabilirler, yok da olabilirler. Mesela benim var olmam gerekli bir şey değil ki. Ben olmayabilirdim de, olabilirdim de. Hani o meşhur herhalde Descartes'in sözüydü. To be or not to be diyor. Olmak veya olmamak. Aslında bütün kainat böyle. E, bir şeyin e, var olması sadece ihtimalse, olasılıksa bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Dışarıdan etkenlere ihtiyacı var anlamına geliyor.
Evet, seçen birinin de o zaman seçen birini de zorunlu kılıyor.
Yani var. Heh, evet.
Yani iki ihtimal varsa onlardan birini seçecek bir, eee, irade de lazım ki seçsin ve olsun.
Değil mi? Yani Aynen, aynen. Çünkü hiçbir varlık dünyaya nasıl geleceğine kendisi karar vermiyor.
Evet.
Mesela biz insan olarak kendimize bakalım. Hani bazı insanlar diyor ya ben bu vücut benim, bu şey benim, akıl benim, ben istediğimi yaparım. Aslında hiç de öyle bir şey değil. Bu vücut bile bizim değil. Gerçekte bu. Ve bunu ben çok kolay ispatlayabilirim. Mesela bu vücut benim olsaydı ben kendimi hep yirmi beş yaşında tutardım. Yavaş yavaş böyle yaşlanmazdım. Boyumu diyelim işte iki metre on santim yapardım. Misal diyorum. Hiçbiri benim kontrolümde değil. Ben geriye gittiğimde bakıyorum ben hiç yokmuşum. Ya ben nasıl doğacağım, kilom kaç olacak, gözüm ne renk olacak, bunların hiçbirine ben karar vermemişim. Çünkü dediğimiz gibi biz sadece mümkünüz. Biz olabiliriz veya olmayabiliriz. Kainatta her şey mü- mümkün. Evrenin kendisi bile mümkündür. İspatlanmış bir şey bu. Madem durum böyle, bütün bu mümkünatın, olasılıkların bir gerekli varlığa ihtiyacı var. Ve o varlık öyle bir şey olmalı ki onun başka bir şeye ihtiyacı olmaması gerek. Çünkü dediğiniz gibi yoksa onun da ihtiyacı olsa bu sefer aynı soruyu soracaksınız. İşte o zaman onu kim oluşturdu, onu kim yaptı? Başka birini ekle, başka birini ekle. Milyarlarca tanrı arka arkaya ekle, Allah ekle. E ne olacak? Ebedi bir zincirlemeyi felsefe kabul etmiyor. Bu nedenle en sona mecburen siz bir tane yaratıcı koyacaksınız. O her şeyi yaratacak fakat kendisi yaratılmamış olacak.
Hı.
Yani düşündüğünüzde felsefe de onu gerektiriyor.
Evet. Oldu. Allah razı olsun Ömer Hocam. Çok sağ olun. Yani gayet bence netti ve dediğiniz gibi bilimle aslında e, hani e, başka bir şey yok. Yani aslında bilimin kendisi Allah'ın varlığını dediğiniz, anlattığınız şeylerden yola çıkarak kendileri bir şekilde kabul etmiş oluyorlar, kabul etmek zorunda oluyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Oldu. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık katıldığınız için programımıza. İnşallah başka bir soruyla başka bir programımızda görüşmek dileğiyle Ömer Hocam.
Cümlemizden. Cümlemizden. İnşallah. Teş- teşekkür ederim.
Oldu.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Siz de.
Evet kıymetli seyircilerimiz, programımız Bir Ayet, Bir Hadis, Bir Dua programıyla Remziye Şahin Hocam'ın hazırlamış, hazırlayıp sunduğu devam ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahillah. Bir ayet, bir hadis, bir dua programına hoş geldiniz. Bugün Maide suresi elli dördüncü ayet-i kerime ile başlayacağız. Ey iman edenler! İçinizden kim hangi grup dinden dönerse dönsün, bir gün gelecek ve Allah onların yerine öyle bir topluluk getirecek ki Allah onları sever, onlar da onu severler. Müminlere karşı boyunları yerde, kafirler karşısında onurlu ve zorludurlar. Allah yolunda durmaksızın cihad ederler ve bunu yaparken kendilerine dil uzatan hiçbir kimsenin kınamasından çekinmezler. İşte bu Allah'ın öyle bir lütfudur ki onu dilediğine verir. Allah engin lütuf ve merhametiyle kullarını sarıp sarmalayandır. Neyi niçin yaptığını çok iyi bilendir. Daha önceki programlarımızda da yaptığımız üzere bu ayet-i kerimenin açıklamasını Ali Ünal hocamızın Kur'an-ı Kerim mealinden okuyalım. Maide suresi yirmi üçüncü notta daha sahabe-i kiram döneminde İslam'ın yakın ve uzak geleceği adına müjdeler veren bu ayetler son derece önemli gerçekleri ifade etmektedir. Kimsenin İslam'ı terk etmesiyle İslam'a bir zarar gelmez. Onun korunması Allah'a aittir ve Allah dinini daima koruyacaktır. Allah hikmet yurdu olan dünyada genellikle sebepler perdesi arkasında icraatte bulunur. Dolayısıyla İslam nimetini omuzlarına yüklediği bir grup, cemaat veya millet onu yaşayıp yaşatmada acize düşse, Allah bu defa istikbal hazinesinde sakladığı bir başka topluluğu veya toplulukları ortaya çıkarır. Allah Celle Celaluhu sahabe-i kiramı benzer bir üslupta sena ederken sırayla sürekli Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam maiyetinde yanında bulunup onunla hemhal olmayı, ikinci dönem geleceğe nazaran daha çok bedeviyet dönemi olup bu dönemde bedevilere galip gelme genellikle kuvvete bağlı bulunduğundan inkarcılara karşı çetin olmayı, Üçüncü, müminler arasında merhametli ve dördüncü olarak sürekli Allah'ın rızası peşinde ibadet etmeyi ön plana çıkarır. Bu dört haslette sırasıyla Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali Efendilerimiz başı çektiklerinden bunlar sahabenin de en büyüklerindendir. Fakat bir zaman gelecek ve Allah Celle Celaluhu dinine hizmet şerefine ayet indiği anda henüz sahabe tarafından bilinmeyen bir topluluğa, bir millete bahşedecek. İslam'a hizmet nimetinin omuzlarına konulacağı bu topluluk veya millet sırasıyla bir, bütün müminlere karşı merhametten de öte boynu yerde olma, iki, kafirlere karşı onurlu olma, gerçek izzet ve şerefin İslam'da olduğunun şuuru içinde bulunma, üç, Allah yolunda durup dinlenme bilmeden cihad etme, yani Allah ile insanlar arasındaki engelleri kaldırma, İslam'a ve İslam yoluyla insanlığa hizmet etme ve dört, Allah yolunda cihat vazifesini yerine getirirken kınanmaktan, küçümsenmekten çekinmeme ön planda gelen hasletler olacak ve bu dört haslette başı çekenler de o topluluğun en önde gelenlerini teşkil edecektir diyor Ali Ünal hocamız. Bu güzel açıklamadan da anlıyoruz ki her dönemde Allah yolunda cihad eden, yani Allah ile insanlar arasındaki engelleri kaldırmaya çalışan bir topluluk mutlaka bulunacaktır. İlk dönemlerde ve sonraki dönemlerde bu vazifeyi yapan tebliğ erlerinin vasıflarının anlatıldığı bu ayetin ardından Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadis-i şerifiyle devam edelim. Siz de iki sarhoşluk ortaya çıkmadıkça Allah tarafından gelen hak din üzere devam edersiniz. Cehalet sarhoşluğu ve dünyaya aşırı düşkünlük. Siz iyiliği emreder, kötülüğe mani olur ve Allah yolunda cihad ederken içinizde dünya sevgisi zuhur edince iyiliği emretmez ve kötülüğe mani olmaz hale gelir ve Allah yolunda cihadı terk edersiniz. O gün kitap ve sünnetten bahseden, onları anlatmaya çalışanlar ensar ve muhacirlerden İslam'a ilk giren kimseler gibidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her devirde dünyanın aldatıcı tarafının insanın vazifeyi asliyesini yapmaya mani olduğunu, ancak bütün zorluklara rağmen Allah ve Resulünü anlatanların İslam'a ilk giren ensar ve muhacirler ile aynı safta değerlendirileceğini, kıymetlendirileceğini söylemiştir. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu iyiliği emredip kötülükten men etme vazifesini en sevdiği kulları olan Peygamber efendilerimizden sonra onların ümmetlerine de emretmiş, böylelikle bu vazifeyi yapan her kulunu mükafatlandıracağını da bildirmiştir.
Muhterem Fethullah Gulen hocamız, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun yanında bulunan seçkin ashabının tebliğ metoduna baktığımızda şu dört esas göze çarpar diyerek günümüzde bu vazifeyi yapmaya gayret eden tebliğ erlerinin dikkat etmesi gereken şu dört hususa değinmiştir. bir. Temsil. iki. Merak uyarma. üç. Meraka cevap verecek donanım. dört. Üslupta tedricilik. Temsil, insanın deyip anlattıklarını kendi hayatına tatbik etmesi, önce kendisinin yapması demektir. Yani temsil, tebliğin olmazsa olmazıdır. Tebliğ edilen hususlar ancak temsil edilirse karşı tarafta makes bulacak ve etkili olacaktır. Hocamızın söylediği ikinci husus da merak uyandırmaktı. Ki merak aver meselelerle işe başlandığında insanların içinde bir öğrenme arzusu tutuşmuş olacak ve marifetullah'ın kapısı aralanacaktır. Tabii ki bu ulvi hakikatlerde merak uyandırmak kadar o alakaya cevap verebilecek donanıma sahip olmak da önemlidir ve lazımdır. Mübelli veya rehber diyeceğimiz şahısların dinin temel kaynakları olan kitap ve sünnete vakıf olmaları gerekmektedir. Üslupta tedricilik ise adım adım, azar azar, derece derece ilerlemek manasına gelir. Tebliğ edilen hususların hepsini bir anda patır patır anlatmak karşı tarafta aksi bir tesir uyandırabilir. Bu yüzden şahısların fıtratları göz önünde bulundurularak herkes için uygun bir üslup tespit edilmeli, belli bir vakte yayılarak sunulmalıdır diyelim ve hadis-i şerifimizi burada sonlandıralım inşallah. Bugünkü duamız Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bir duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım ümmeti ve başındakileri, idare edenleri ve edilenleri ıslah buyur. Hepsinin kalplerini hayır istikametine yönlendir ve birbirlerine kötülük dokundurmalarına fırsat verme. Ya Rab, sen bizim içimizdeki sırları bilirsin, onları salaha kavuştur. İşlediğimiz günahları da bilirsin, onları da mağfiret buyur. Ayıplarımız da sana malumdur, onların da üzerini örtüp setret. İhtiyaçlarımıza da nigahbansın, onları da gider. Nehyettiklerini yapmaktan, emrettiklerini yapmamaktan bizi muhafaza buyur. Kul olup onunla izzet kazananlardan eyle bizi. Günahlara dalıp da zillete düşenlerden değil. Senin hoşnutluğuna perde olabilecek bütün meşguliyetleri başımızdan al. Bizi senden alıkoyacak her şeyden bizi alıkoy. Seni zikretmenin, sana şükür ve kullukta bulunmanın tadını gönüllerimize duyur. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Senin olmasını dilediklerin olur, olmamasını dilediklerin de olmaz. Hal ve kuvvet sadece sana aittir. Ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı sensin. Senin lütfun iledir. Bizi gaflete saplanıp haybet yaşamaktan ve gafil avlanmaktan koru.
Ya Rabbena, eğer unuttuk veya kasıtsız olarak yanlış yaptıysak bundan dolayı bizi sorumlu tutma. Ya Rabbena, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme. Ya Rabbena, takat getiremeyeceğimiz şeylerle bizi yükümlü tutma. Affet bizi, lütfen bağışla kusurlarımızı, merhamet buyur bize. Sensin Mevlamız, yardımcımız, kafir topluluklara karşı sen yardım eyle bize. Amin. Elf elf amin. El Fatiha me'as selavat. Önümüzdeki pazartesi Paris Name programında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Evet, programımız burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz kıymetli seyircilerimiz. Lütfen programımızı beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Ee, yaptığımız şeylerin güzel ve faydalı olduğuna inanıyoruz. Bunları daha çok insana ulaşmasını istiyoruz. Ee, bu şekilde paylaşarak bizlere yardımcı olmuş olacaksınız. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Pazartesi günü diğer programımızla görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.